Ya bir damla at şunu, şeyle yapma ya. Zaten acı yiyeceğim, öleceğim.
Ya bin demedim mi?
Ben kazandım.
Bir damla daha var mı? <laughs> Tamam orta.
Oğlum burnumdan su geliyor şu anda. Abi oğlum.
Ya ağzımdayken o kadar şey yok.
Yutuyorsun ya.
<laughs> Sus ama ne güzel.
Bu <laughs> sesi gitti, çok komik.
Sesim gitti abi. Evet, e, Makine Talha'nın salonuna geldim. Bugün birlikte bir sırt antrenmanı yapacağız. Sonra genel kültürümüzü konuşturup cezalı bir yarışma yapacağız. Önce antrenman.
Vallahi var ya bak, ben keyifli keyifli antrenman yapacağız sandım. Bana söyledin Espresso Lab'da. Ben şu an çok stres içerisindeyim.
Onu ben de bilmiyordum.
Bilmiyordun değil mi? Hep bu Gökhan'ın başının altından çıkıyor.
Onu ben de bilmiyordum. Ben dedim ki Makine Talha'ya soracağım, güzel sorular ayarlayalım dedim.
Tamam.
O ikimize de sormak istemiş. Ve cezalı bir challenge'e çevirdi bunu.
Ben bir de şimdi saçma sapan cevaplar verirsem. <laughs>
Zaten muhtemelen öyle olacak ya ikimiz de. Ben de bilmiyorum bu arada soruları ben yazdı hiç.
Neyse. Tamam. Bugün sendeyiz bu arada.
Tamam. Bugün birkaç hareket sırtımız var.
Tamam. Ne dersen onu yaparız kanka.
Cool down ısın kanka.
Ben mi?
Aynen.
Tamam. Aa! Ya ulan Gökhan. Senin getireceğin acıya. Nereden buldun lan onu sen? Var mıydı?
Bir damla mı yapıyorlar onu? Kürdan ucu mu yok?
Damlayı kim? Damlayı kim? Damlayı kim şey yapacak, sen mi?
Bakarız.
Kanka elin kayar mayar bak.
<laughs> Olmadı.
Vallahi var ya bak.
Tamam olmadı kürdan buradan bakarız ya dur.
Hayır, Tuna'yı Tuna'yı da izledim. Tuna da dağılmış, anladın mı? Herkes dağılmış.
Bir milyon muydu o?
Bir milyon evet.
Ona bayağı yedirdi ya.
<laughs> Sinirlenip bir şeyleri kırıyor ya ama çok komik.
İki set atarız bunu.
Yoksa bir deadlift mi yapsak acaba?
Ya de, beni bırak, beni bırak. Benden uzaklaş.
Buyurun.
Ben küre başlayayım ondan sonra yaparız.
Evet evet. Ben senin gerçekten o halini çok merak ediyorum ya. Şimdi sen biz taşı, şey tanıştığımızda offline moddaydın ya. Bana gösterdiğin fotoğraflar var ya. O canlı halini görmek istiyorum ben senin.
İki üç aya inşallah.
Kralım benim iki üç aya çözecek bu işleri be. Ben şu telefondan bakayım bana nasıl saçma sorular sorabilirsin acaba. Şeye bakayım mesela dünya aya ne kadar uzaklıktaymış.
Baktırırız ya. <laughs> Kanka baktığı şeyleri varsa eğer soruların arasında.
Bu yok mu lan? Bakmıyorum o zaman.
Bu arada yarın inşallah ilk orucu tutacağız. Siz bu videoyu izlediğinizde de Ramazan olmuş olacak.
Evet.
Şimdiden herkese
Ramazan-ı şehir, şey şerif hayırlı olsun. Nasıldı?
şehir mi?
<laughs> Ramazan-ı şerif hayırlı olsun.
Aynen.
<laughs> Bana niye dinsiz muamelesi yapıyorsun?
Mübarek, mübarek olsun.
<laughs> Ayran aldık mı ayran?
Ayran mı?
Tabii.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu acıyı ne geçiriyor Gökhan? Ayran mı?
Ayran, ayran, yoğurt.
Geçiriyor mu ayran? Var mı?
Ben zaten onlar olmadan içmem. Ben yani dokunmam hayatta.
Bir, iki, üç, dört.
Oh.
Hemen giriyor muyum?
Dinlen istiyorsan.
Kadının biri toprağa oturmuş, hamile kalmış. Neden?
Toprak kaymış. <laughs> Ya.
Ya Gökhan. Hoppa. <laughs> O da sen de mi bakıyorsun? <laughs>
Ben de sana soracağım.
Tamam sor. Sor.
Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır?
Hangi ayda?
yirmi sekiz gün vardır.
Sen bunu geçen sordun şeyde.
Sormadım.
Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır? Ayda yirmi sekiz gün yoktur.
Ne vardır?
Ne bileyim, böyle bir cevap mı bekliyorsun? Ay falan.
Yo. Yok.
Şubat demeyeceğim. <laughs> Şubat demeyeceğim, ne?
Şubat'ta yirmi sekiz gün yok mu?
Evet.
Tamam. Hangi ayda yirmi sekiz gün vardır? Hepsinde yirmi sekiz gün var.
Allah senin...
<laughs> Aslında var ya, Talha'ya dört yüz squat öncesi bir damla vereceğim acıdan. Yana yana basacaksın ama.
Yani sö <laughs> sö söver miyim yoksa idman mı yaparım?
Yana yana basacaksın moruk. Bismillah.
Ya bunlar çok eskidi ya. Bunlar daha güzel şeyler bulmamız lazım. <laughs> Viyana kuşatması neden bitmiş?
Kuş atması falan bir şey mi çıkarma?
Ya ebenin nikahı, atılacak kuş kalmamış. <laughs> Kaç set yapacağız bundan reis?
Bu son.
Tamam. Üç, dört, on, yedi.
Ayı.
Atayım mı? Sana şimdi bir soru soracağım. Ama normal bir soru. Espri değil, bilmece de değil.
Sor. Yine de tedirgin yaklaşıyorum.
Yok yok. <laughs> Normal bir insan, yani normal bir şu an rekabetçi bir modda değilsin ya. Nasıl hissediyorsun mesela? Ö- özledin mi rekabetçi modu? Ya da mesela
Ya hedef, hedefsiz kalınca boşlukta gibi hissediyorsun moruk.
boşlukta gibi hissediyorsun değil mi?
Evet, evet. Yani normal sedanter bir insanım şu an.
İşte o nasıl hissettiriyor onu soracaktım sana.
Garip ya. Hiç alışkın değilim böyle olmaya.
Bir, iki, sıkıntı yok. Bir tık kay. Hah. Sekiz, dokuz, on, <clears throat> Ne dedin sen de anlamadım demin.
Lokal boyalı.
Ha. <laughs> Paralelde kalmayı daha doğru buluyorum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Nasıl yani?
Bak şöyle.
Ha yok. Ben, ben yapamam ya. Bu bent over barbell row gibi bir şey bu.
Evet. Huh.
O bence farklı bir hareket yani.
Ya işte şöyle.
Ha, hedef bölge aynı değil bir kere.
<clears throat> Tamam o bend over pozisyona durmaya ama mesela bu kadar ağır kaldırmasan daha iyi aktif edebilir misin acaba sırtını? Böyle bir şey biliyorsun burada değişiyor ya şeyler.
Ederim tabii. Kesinlikle ederim.
Şöyle bir şey de var biliyorsun değil mi?
Omzuma mı çıkacaksın?
Buradan yok yok.
Evet.
Bunu biliyorsun.
Onu Arnold yapmıyor muydu?
Evet. Al işte.
Zamanında az esnemedik.
Vay kralım benim. O kalıyor ya. Benim babam da zamanında kung fu yapmış.
Ha.
Pat diye açıyor böyle ayağını yukarıya.
Ben de açarım. Bu set Talha gibi yapacağım. Böyle mi hocam?
Yani işte nasıl hissediyorsun? Ben öyle daha iyi hissediyorum. Ya var ya bu arada beni fena derde soktu bu arada Emre.
<laughs>
Her akşam hanımla problem yaşıyorum onun yüzünden.
Hiçbir şey yapmadım. Bir kere C S çağırdım, her akşam C S geliyor.
Yok yaptın.
Yengeden izin alıyor. Artık biz izin alıyoruz yengeden.
Akşam, <laughs> akşamları yazıyorsun. Gruba...
Şey kapısını çalıyorum, Talha kapıya gelebilir mi?
<laughs>
<laughs> Bizim
Bir de benim ta- timingler nasıl timing?
Bizim takımda iki tane imam olduğu için yatsıdan sonra başlıyoruz direkt.
Evet fark ettim ama Ramazan'da sarar ha.
Sahura kadar üf.
Kanka çorapları eşofmana niye sıkıştırıyorsun?
Ne bileyim rahat oluyor.
Bu bir yerde alışkanlık mı kaldı sende?
Senelerdir böyle ya.
Evet onu biliyorum, o senin tarzın olmuş. Merak ettim.
Bunu şeyden kaynaklı yapmıştım bir kere. Bot giyiyordum kışın.
Tamam.
Çorapları da buraya kadar çekmiştim.
Tamam. Bugün ben birinde görsem derim ki Emre Baş'tan mı gördün derim.
Sonra böyle kaldı yani. Ya hiç pantolon falan giymiyorum ya.
Giymiyorsun değil mi? Ama sana pantolon olur bu arada.
Yok hiç.
Niye giymiyorsun?
Olur.
Yakışır da yani.
Var pantolon da giymiyorum.
Biz hani istesek de giyemiyoruz. Bizde böyle bir durum var. Ciddi söylüyorum.
Ya abi böyle rahat, anladın mı?
Eşofman rahat ya.
İstediğin zaman çıkar.
Ava.
İstediğin zaman giy. Derdin yok, tasan yok. Burası.
Oh. Çekiş antrenmanları güzel ya, keyifli.
Senin sırtın büyük tabii.
Kanka, bu arada ben branşımın gereğinden e, çok daha fazla hipertrofi çalışıyorum bu arada. O yüzden böyle olabilir.
Evet, şu anda öyle çalışıyorsun zaten.
Evet evet. Yani bir
Daha iyi değil mi peki kaslı olmak?
daha yüzde yüz daha iyi de göbekten ziyade şey var.
Göbeğin olmasından daha iyi değil mi bence de?
Sanki böyle her yıl bir kurşunum varmış gibi düşün. Hani o kilolara yılda bir kere anca çıkabilecekmişim gibi.
Ha. Ayıktım.
Çünkü hani üç yüz kilo kaldırıyorken belki hani yapabilirdim ama dört yüz kilo mahvediyor seni. Hani psikolojik olarak
Böyle çalışmamış olsaydın, hani bu kadar mesela atıyorum kas kütlen olmasaydı da şey yapabilir miydin? Bu kadar ağır kaldırabilir miydin sence?
yok kanka kaldıramazdım. Tabii bu kas kütlesi olmadan.
Yani kas kütlesiyle güç orantılı mı sence?
Tabii tabii. Yani sırt mesela sırtım Büyüdükten sonra squat'ım arttı.
Bence de.
Ben bazen şey de düşünüyorum mesela, Türk müzikleri dinliyorum ya. Böyle teröristlerle kapıştığımı falan düşünüyorum, o da etkiliyor mesela.
Haçlılar geliyor.
Tabii tabii. <laughs>
Altaylardan Tuna'ya.
Altaylardan Tuna'ya.
Tam olarak şimdi hazırlığa ne zaman başlayacağım Macaristan için?
Kanka aslında hazırlığım devam ediyor şu anda benim.
Ha, şu an devam ediyor da.
Tabii ben bu hafta off verdim. Yani off verdim derken şöyle. Gene evet ara, ara veriyoruz genelde.
Arada yapıyor mu böyle off? Deload gibi ha?
Daha böyle hafif takılıyorum. Mesela bu hafta o hafta yine. Aktif dinleniyorum, öyle düşün. <clears throat> Sonra mesela koçum Sara abi yeni program atıyor. Sonra yine onu uyguluyorum. Bak şimdi bunu taktın ağzıma. Ben şimdi başlayayım mı? It one. <laughs>
Yapma ya. <laughs> Oğlum, yapma.
Ay.
Ses gitti ki. O şarkıyı duyduğun anda diline yapışıyor. Açma, açma.
Ya abi pazarlık mazarlık yok zaten ya. Biz seninle abi kardeş değil miyiz ya? Senin bana yirmiye vermen lazım. Neyse canın sağ olsun. Vallahi bak videodayız kanka, bunu koy. Cemil abi bana beş bin liranın pazarlığını yapıyor. Buradan görsün. <laughs> Şey atacağım ona.
Video mu?
Evet abi bak bu adam çok ünlü bir adam. Onun şu an YouTube kanalındayız ve ben seni seyircilere şikayet ettim az önce.
Böyle pazarlık şekli yok yalnız.
<laughs>
Adamdan bedavaya alacak şimdi.
Yok bedavaya almam da.
Cemil abinin soyadını da versen. Tamam.
<laughs> Yok onu vermem.
Farklı, güzel. Muslim.
Güzel mi? Masçim, musçim.
Fena değil. Şey, bana, bana da aparat yollamışlardı flash'ımı.
Bu hediye gö- Aha hediye gönderdiler.
Aparatları güzel ya.
Sağ olsunlar. Bence de güzel. Şunu ben daha çok beğeniyorum bundan ziyade.
Şunu mu?
Evet.
Geniş olanı.
Evet.
Onu yapalım.
Bam. Bam. Bam.
Hiç trapez çalışıyor musun? Aha.
Çekiyor mu?
Hareketlere gel.
Zaten acı yiyeceğim, öleceğim. <clears throat>
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
Tövbe gerçekten ya Ramazan Ramazan.
Şu acıyı eve geri götürsen kanka. <laughs>
Eat one.
Ya söyleme şu şarkıyı artık.
Kanka bir kere söyledim ya.
Yapma ya.
<laughs> Yok ya. Kardeşim Yunan Yunan insanların şeyini niye açalım?
Nice Greg video.
Nice <laughs> nice crack. Hani güzel şarkı yapmışlar. Tamam mı? Kendi insanıyla gurur duysunlar. Öf ya. Bu arada ben kendimi ter kokuyor hissediyorum. Sana geliyor mu kanka?
Ben almadım daha.
Tek bölge ve... Kim o?
Oğlum melodiye baksana.
Şey, e, böyle çalışmayalı çok uzun süre oldu biliyor musun? İlk spora başladığım zamanlar böyle çalışıyordum.
He.
Tek bölge, sırasıyla o hareketler falan.
Ben genelde böyle çalışıyorum da biraz daha aktif dinlenme gibi olduğu için şu an takılıyorum diyebilirim. Ama
Kanka şunu full stack yapar mısın? Madem set yapacağız.
hadi.
O zaman prenses gibi davran.
Talha çok kolay gaza geliyor bu arada.
Evet.
Ben bunu da tek kol yapamazsın ya.
Ve fet... Bak şimdi. <laughs> Yapamam.
Yapma lan, yapma lan.
Yapamam. <laughs>
<laughs>
Ayrıca fena küserim.
Aa, bir küsüyor.
Fena trip atarım.
Bak olaya bak.
<laughs>
Bizim imam var Yunus. Talha'yı zıplayarak S S C ile vurdu, tamam mı?
Şerefsiz.
Ama arasında bir Talha A side'da, Yunus pitte yani, öyle düşün. Zıplayarak öylesine denedi, Talha öldü, tamam mı? Konuşmuyor. Sustu.
Bu arada duymadım sanma. Dene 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 çocuğa dene dene diyen sensin.
Hayır, deniyordu zaten. Sonra bırakıyordu, ben bir tane daha dene dedim, sen öldün.
Evet evet. Ben duymuyorum gibi. Ha.
Sonra bir sonraki round oldu. Short'ta adamla kapışacak, tamam mı? Bir tane ayağına Glock'la sıktım bak. beş H P'si falan gitmiştir maksimum. Elindeki silahı milah attı, ben oynamıyorum dedi. Çıktı gitti moruk. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir trip atan yüz kırk kilo adam görmedim.
Atarım abi. Vurmayın beni. Üç tane adam vurmuşum. Vurmayın beni. Belki ace atacağım. Belki oyunumu geliştireceğim. Yani oyun bitmedi ki daha. Zaten o imam Kütahya'ya geleceğiz bu arada.
<laughs> Kütahya'da müezzinlik yapıyor.
Sen bekle.
İmam değil de.
<clears throat> Aa, bu çok iyiymiş ha. Bayağı iyiymiş bu arada.
Bunu bu aparatla yapmaya başladıktan sonra başka aparatla yapmadım hiç.
Evet, bu bayağı iyiymiş gerçekten. Hiç kullanmamıştım bu şekilde. <laughs>
Şimdi öncelikle Talha'nın bu sözleşmeyi imzalaması lazım bu challenge yapmamız için.
Ben imzalamıyorum. Benim başıma bir şey gelirse ben <laughs> yok.
İmzalaman lazım. Emre Baş mesuliyet kabul etmiyor sözleşmesi. Buradan kameraya da gösterip kardeşim bunu imzalar mısın?
Ben kabul etmiyorum. Ben kabul et.
Oynamam.
Tamam, ben şöyle, ben yine de sen bunu imzalasam da sen gereğini yapacağını düşünerekten ben bunu imzalıyorum dümenden.
Bunu aldın mı kardeşim? Sözleşmeyi.
Hadi, çok heyecanlıyım ya.
Kolay bir soruyla başlıyorum.
Tamam.
Bir dakika dur, sileyim önce. Gökhan nereden sardın bunu bizim başımıza be kardeşim be?
Ya var ya.
Başlıyorum.
Hadi.
Ben ayran içebilir miyim şu an?
Hayır.
Canım çekti ama.
<laughs>
Yılda kaç kere pazartesi sendromu yaşanır?
Nasıl yani?
Yılda kaç tane?
Bitti. on, dokuz, sekiz, beş, dört,
Hayır abi dur ya. Tamam tamam kabul hadi.
Gösterin okuyarak.
elli altı.
seksen.
elli iki sen yaklaştın abi, sana bir puan.
Ha!
sıfır. Geliyor. Bir insanın hayatı boyunca kaç litre gözyaşı döktüğü tahmin edilmektedir?
Litre.
Evet. En yakın olan kazanır.
Ya Gökhan.
Bitti.
Bunu bilersen ama ben saymam ha.
Böyle sorular vallahi
Tamam hadi.
Vallahi atmadı ya.
Al. doksan.
Gösterin, okuyun abi.
on.
doksan.
altmış dört litre.
Onu
Kim altmış dört litre dökebilir?
<laughs> Var ya beni nasıl rencide etti gördün mü? Devam.
İnsan vücudunda kaç kemik vardır?
Skip fizyoterapi biz var ya patladık.
Biliyordum lan ben bunu. Ben bunu biliyordum lan.
İşo, homi,
Bitti. Aa, yanlış yaptım galiba.
Yok çevir. Çevir kanka. Salladım ben de salladım.
üç, iki, bir.
Pat.
Gösterin.
üç yüz yirmi sekiz. Kaç tane?
iki yüz altı.
Soruyorum.
Eh.
Eyfel Kulesi'nin yüksekliği kaç metredir?
Ya çocuk vallahi billahi var ya.
Neydi ya?
Tabii bitti bitti baba, bitti bitti. Hadi üç,
Tamam yazdım.
üç, iki, bir,
iki, bir.
iki yüz metre.
yüz elli beş imdat.
yüz elli beş.
iki yüz metre.
Evet.
Makine Talha iki yüz, Emre Baş üç yüz otuz.
Ben yüz kırk dört diyecektim ya. Oha! <laughs>
Emre Baş on beş, Makine Talha beş puanda şu an.
Mecidiyeköy'e gel dedi, geldi.
Dördüncü soru.
Ben şu an fena stres oldum bu arada.
Bir mil kaç kilometredir?
Bir mil mi?
Bunu nasıl bilmiyoruz ya?
Dur dur ben biliyorum.
Bir mil kaç kilometre?
Tamam kanka bitti. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti.
<laughs> böyle, böyle bir şey yok ama.
üç, iki, bir, iki bin.
Kaç kilometredir dedin değil mi?
Evet.
iki bin kilometre yazdı, bu sayılmaz. Ben kazandım.
Bin, bin demedim mi bin?
Ben kazandım.
Bir mil.
Bin demedim mi?
Ben kazandım.
Hayır.
Bin demedim mi? Bin dedi.
Hayır, bir mil dedi.
Bir mil dedim.
Ben kazandım.
Kaç?
üç kilometre.
Kaç?
bir nokta altı kilometre.
Tamam ben kazandım.
E tamam ben kazandım. İki dedim amına koyayım.
Hayır abi sen iki bin yazmışsın, sayılmaz.
Kanka bin dedi ya.
Kankacığım bak. Biberini yiyeceğim.
Oğlum o zaman bundan sonra yazarak göster.
on. Dünyanın en yüksek şelalesi Angel Şelalesi'nin yüksekliği kaç metredir? üç, iki, bir, üç yüz elli metre, iki yüz, iki yüz
Bitti, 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 bitti. üç yüz elli metre.
iki yüz yirmi beş.
yirmi beş metre, dokuz yüz yetmiş dokuz.
Abi bu nasıl şelale ama? Bağırma kanka. <laughs> Ama bak stres alıyorum, yapma gözünü seveyim ya. Ya bir kilometre şelale mi olur? Nerede lan bu şelale?
İnsan beyni yaklaşık kaç gramdır?
Tamam yazdım. Bırak bitti, üç, iki, bir. Bırak bırak.
dört yüz.
dört yüz gram, iki yüz gram, bir nokta üç, bir nokta dört gram yazmışlar.
iki yüz.
bin üç yüz, bin dört yüz. Sen kazandın.
Ben kazandım. Nasıl o kazandı?
<laughs> Ya kankacım, kankacım.
Yakın.
bin üç yüz gram mı?
Evet.
Tamam o zaman kazandı, tamam.
Emre Baş yirmi beş, Makine Talha on puanda.
İki tane anlatıyoruz bu arada.
Hadi rekabetçi moda geçtim şu an, hadi.
Tamam bak sen kaybedersen ben kürdan ucuyla denerim.
Tamam. Ben denemem ama söyleyeyim.
Soruyorum.
Tamam ben de denemem.
Sıradaki soru. Dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru kaç
Amına.
Oha.
metre derinliğindedir?
Tamam.
Mariana Çukuru kaç kilometre derinliğindedir?
İpucu vereyim.
Hayır verme.
Ver.
Verme.
Ver ver.
Hazır.
Ben buraya ver ya, dört tane bir şey yazdım. Hadi bitti. üç, iki, bir başka.
Hazır. üç, iki, bir.
üç üç metre dedi. üç milyon iki yüz elli bin metre.
üç milyon iki yüz elli bin met metre mi dedin sen?
Yani
Evet, kaç metre derinliğinde?
Tamam neyse ben saldım, üç bin kilometre yazdım.
ne cevap ne?
Cevap on bin dokuz yüz doksan dört metre.
E ben kazandım.
on beş.
<laughs> Sevinemiyorum. Çok gerideyim ama.
Ben bokunu çıkarmışım kanka, bu cevabı koyma, utandım ama.
<laughs> Tamam ne oldu? Kaç kaç şu an? yirmiye on beş mi?
yirmi beş on beş.
Elim titriyor var ya.
yirmi beşe on beş. Oğlum hala gerideyim.
İki, iki soruluk fark var abi, hiçbir şey yok.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Kaç soru var? on beş soru mu var?
Kazanacağız inşallah. Allahu Ekber.
on beş soru var. Soru.
Elhamdülillah. Hadi.
Charlie Chaplin sessiz sinema döneminde kaç film çekmiştir?
O kim? Ya dayı.
Abi bu soru salla.
Ya bu ben ben ismini bir tek duydum o kadar ben. Başka bir şey bilmiyorum ki.
Tamam, salla.
Ben de ismini tek duydum.
Salladım.
üç, iki, bir, yüz kırk dört, seksen iki çekmiştir abi.
kırk. <laughs>
Tamam ortası mı? Yok.
Ortası.
yetmiş altı diyecektim ben ya.
Bak bak.
Soruyorsan sor kardeşim hadi ya.
Emre yanlış bildiğinde surat tepkisi iyi bak. Çok komik oluyor bu.
Soruyu iyi dinleyin abi.
Tamam.
İnsan vücudundaki en küçük kemik kaç milimetredir? Milimetredir.
Bakayım.
yirmi sekiz milimetre. Sen abi yirmi milimetre.
yirmi milimetre.
Sen kazandın abi.
Kim?
Uuu,
Kim kazandı?
Dur bir dakika.
abi bu. Ben kazandım kanka, küçük olan kazanıyor işte. <laughs> Daha söyledim.
İki buçuk milimetre mi yoksa yirmi beş milimetre mi?
Hayır, iki buçuk milimetre.
yirmi beş olmasın.
<laughs> İki buçuk kilometre.
dört ve beş.
Eşitlendik, geldim geldim geri döndüm.
Beraberlik.
O Allah'ım hadi be Allah'ım bu acıyı yemek istemem. Allah rızası için valla.
Evet, üç sorumuz kaldı. Kolay bir soru. Dünyada kaç ülke vardır?
Comeback yedik ama.
Ülke var.
Bitti baba, bitti baba, bitti baba, bitti.
yüz doksan dört.
Ben kazandım bence.
Emre Baş kazandı.
Nasıl sen kazandın?
Nasıl lan?
yüz doksan dört tane
Kaç?
yüz doksan beş.
var.
Kaç?
Ha? yüz doksan beş.
doksan beş.
Ülke mi kurdular ben bilmiyorum ki.
Ben biliyordum bunu.
Evet, daha var, sorumuz var.
iki yüz küsur diyen de var ama yüz doksan beş miydi lan? yüz doksan dört değil miydi? Hadi son soru.
Son değil, son değil.
Son değil. Dur dur gerilim yaratma.
Tamam, kaç soru var? üç soru mu? Tamam, üç soru mu var şu an?
Dört sorumuz daha var.
Tamam hadi.
Dört sorumuz daha var.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. <laughs>
Çabuk çabuk.
Hadi oğlum geriliyorum ya. Hadi ya.
Bir saat kaç saniyedir? Kolay bir soru.
Ya.
Bitti. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yok abi biraz zaman versin amına koyayım. Bir
Tamam.
Hayır
saat mi dedin sen?
Bir saat kaç saniyedir?
abi, hadi hadi abi.
beş,
Hadi abi. Hadi abi.
üç, iki, bir.
Yanlış yazdım amına koyayım.
Emre Baş kazandı. üç bin altı yüz doğru cevap.
Bir tane daha kazanırsam bitiyor.
Ya oğlum matematik sorma, bu adam biliyor. Abuk, abuk subuk sorular sor.
Yo bir dakika, ben kazanmadım mı şu an?
Hayır.
Tamam, bir tane daha kazanırsam bitiyor o zaman.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyanın çevresi yaklaşık kaç kilometredir?
Yapma.
Burada su, süreyi biraz uzun tutuyorum çünkü
Ya hayır hayır o zaman anlamı olmuyor.
Buradan bizim ev kırk kilometre.
Hadi hadi yaz yaz. O kadar anlamsız oldu bu.
on, altı, beş, dört,
Çok devasa.
Bu kadar vardır herhalde. Yani çevre değil mi?
Çevir çevir.
iki, bir.
<clears throat> Bu yirmi bir bin altı yüz kilometre mi?
yirmi bir kilometre.
Evet. Göster abi. Ne yapıyorsun sen ya?
Bir dakika sen metre mi dedin?
Hangisi? Ki, ha, santimetre dedi kanka.
Ben karıştırdım amına koyayım. Santim <laughs> yine
<laughs>
Kaç kilometredir dedim abi?
olmuyor zaten. Tamam ben yanlış yazdım ya. Senin ben yapacağın challenge'ı s**eyim, soracağın soruları s**eyim.
yirmi beş.
Tamam mı? Hiç eğlenceli değil.
Ama küssek bir hafta konuşmayacak ben.
Bir hafta konuşmayacağım ben. C S'de gelmiyorum akşam. Ver bana acıyı hadi. Bunu almaya gireceğiz ya.
<laughs> Oha, kutudan çıkartıyor bize.
Senin var ya yapacağın challenge'a sokayım ben.
Getir bakayım.
Abi bak.
Kanka elime bulaştı Gökhan.
Yala yala.
Abi gözüne falan değdirme.
<laughs> Yala yala.
Elime bulaştı Gökhan.
<laughs> Sana güveniyorum bu arada, tamam mı?
Bir şey olmaz.
Tamam bak şunu bak, buna dil at.
Tamam ben ona dil atayım, sen hiç karıştırma.
Tamam buna dil at, ben akıtmıyorum.
Abi dil atma şeyi değişik.
Tamam bunu akıtayım ben sana, gel.
Aksın.
Gel, sıkmayacağım, sall sallayacağım bunu, gel. Oğlum, bir şey olmaz değil mi Gökhan?
Hayır.
Çeneye geldi, dur çeneye geldi, dur.
Kanka nereye attın amına? Ver şunu.
<laughs> Başka yere değdirme. Yıkasana git git.
Git git.
Ben bunu denemem, ağzıma geldi. <laughs> Ben bunu denemem. Kanka ben bu...
Gelmedi.
Kürdan kanka ağzıma geldi, şu an yanıyor bak.
Tamam tamam. Tamam şu çeneyi, çeneni yıkasana. Bir şey yap, sakın başka yerine sürme.
Ben bunu... Bak ben bunu kürdanla deneyeceğim. Kanka bu kürdan var mı orada?
Çenesini silsin oğlum ya. Yanmaz mı çenesi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Dilime değdi.
Diline değmedi, değmedi.
Bir şey oldu kanka, sıçradı o zaman orada.
Değmedi o psikolojik kanka hiç.
Oğlum bak değmiş olabilir.
Ben gördüm.
Şu an dilim yanıyor. Allah belamı versin.
<laughs> Psikolojik yani.
Şaka yapmıyorum. Bak Kur'an evliya çarpsın yapmıyorum şaka.
Yıkasana oranı. Şurada falan bakabilir miyim buraya?
Oğlum bu geçmiyor sakalımdan Gökhan.
Belki şunların içinde falan vardır ya.
Sakalımdan bile çıkmıyor, bunu ağzıma damlatmayı düşünüyorsunuz ya.
Tamam şuradan bulduk. Şuradan bulduk gel. Gel gel. Hadi gel kanka. Eline başka yere sürme ha, ağzını yüzüne.
Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Sakalımdan bile zor çıkıyor oğlum. Bunu bak. Vallahi dilimde yanıyor. <clears throat> Kanka bir damla yapmayalım ya.
Bir şey diyeceğim, diline gelmedi gelmedi. Tamam kürdan buldum gel.
Oğlum benim dilim niye yanıyor o zaman ya?
Kürdan geldi.
Ha tamam. Tamam hadi bir damla damlat. Bırak bırak. Tamam bırak.
Şunu değdirim diline.
Bırak bırak hadi bir damla damlat. Bak kanka sen de çeneme meneme değdirtme şunu. Tamam bir tane çok büyük kalın bir şey var orada bak.
Ya peçete. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka bak bir damladan fazla gözünü seveyim.
Tamam vallahi vallahi bu vallahi bu. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur. Dur ha tamam. Tamam tükür tükür istiyorsan.
Yuttum oğlum. Ya Gökhan yapacağın iş.
Ayran iç. <laughs> Ayran iç ayran.
Bak boğazım yanıyor. Kusacağım şu anda biliyor musun?
Ayran iç ayran. Ayranı ağzında tut kanka.
Ha?
Ayranı biraz iç, ağzında tut ondan sonra.
Oğlum burnumdan su geliyor şu anda amına koyayım.
Ben de deneyeyim mi?
Ah.
Tamam ben de seni yalnız bırakmıyorum kardeşim.
Ah. Ah.
Ben kürdanla deneyeceğim. <laughs>
Ah.
Bak ya işte dolduruyor ya.
Ben iyiyim ya. Ya bir damla at şunu, şeyle yapma ya. <laughs>
Oo.
Bir damla al, bir damla al.
Ben bir damladan fazla almış olabilirim bu arada. Bayağı yaladım.
Kanka bir damla alsana. Ah. Bir damla. Kanka bir damla alsana. Ben yapayım mı sana bir damla?
Bir saniye. Çok keskin. <laughs>
Ama bak kürdanla anlamazsın. Bir damla alman lazım.
Bir dakika durur musun?
Ah. Ah. Ah.
Çok kötü yanıyorum oğlum.
Ah. Ah. Ya nefes alamıyorum oğlum. Bu nasıl bir acı? Aa, ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Peçete ver. Peçete ver amına koyayım.
Gözümden yaş geliyor. Bak bak suratıma bak.
<coughs>
Harbi yaş geldi ya.
Ya oğlum.
Vah. <coughs> Ya boğazıma kaçmasa iyi. <laughs>
<laughs> Hayır bir de gülmek istemiyorum.
Bunları burayı nasıl silebilirim?
Gülerken kusacak gibi oluyorum.
Var mı silebileceğim bir şey?
Kanka hallederiz ya. Şu geçsin de.
Ah.
Bu geçmesi lazım.
Bir damla daha var mı? <laughs> Hep sesi ben oldu amına koyayım.
<laughs> Ah.
Ya ağzımdayken o kadar şey yok.
Yutuyorsun ya.
<laughs> Sus ama ne güzel.
Bu <laughs> sesi gitti, çok komik amına.
Sesim gitti amına.
Bunu yuttuğun zaman bir şey oluyor.
Ah.
Yani ha dilde hadi biraz belki tolere edilebilir, edilmez de böyle bir şey denemeyin de yani.
Şuramda.
Seni tebrik ederim bu arada.
Niye?
<clears throat> Denedin, delikanlılık yaptın. Ben olsam yapmazdım bu arada. Yüzde yüz yapmazdım.
Ben seni kadar yanmadım ama.
Ha?
Seni kadar yanmamışımdır da bayağı hala yanıyor.
Evet, bu arada bir damla, bak bir damla ve kürdan arasında eminim ki fark vardır. Bak yüzde yüz.
Yarı yarıya vardır. Yuttuğumda geldi ama o.
Evet, yutacaksın, yuttun ya.
Ağzımda beklettim ilkten. Sadece ağzım yanıyordu, hala yanıyor şu an.
Ama düşünüyorum da hani
Birer tane daha atıyor muyuz? Delikanlı mısın?
yok kanka ya.
Tamam siktir et.
Oğlum midemizi bozabilir.
Doğru söylüyorsun.
Başka gün gene yapalım.
Gel buraya, seni s**eyim. Kamerayı tutsana.
Ver, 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 ver. Ver, ver.
Gel buraya gel.
Nasıl? Nasıl?
Kamerayı tut, kamerayı tut.
Ver.
Kamerayı tut.
Abi asla asla asla.
Asla asla yok.
Kamerayı tut. Kamerayı tut. Aç ağzını. Aç o ağzını.
Kanka, dur kanka, görmüyorum.
Aç o ağzını.
<laughs>
Aç. Böyle bir içeriği ben belirlemedim. Kameraman belirledi. Gel buraya gel.
Evet, evet.
Ben neden içiyorum ya kamera?
Oğlum gel buraya.
Allah! Şu an var aşırı keyif alıyorum.
Aç ağzını. Aç ağzını. Dilini aç.
Dur kanka, ben de göreceğim oraya yakın.
Tek damla.
Tek damla, babuş. Bu arada ben Blue, Blur'u kendim atıyor, normal otomatik mi?
Tamam. Afiyet olsun kardeşim. <laughs> Hani bir şey olmuyordu?
<laughs> Kocaman adamız lan, ağlattın lan bizi.
<laughs>
Ağlattın lan bizi, kocaman adamız lan.
Oğlum bizi... <laughs>
<laughs> Kanka. Kız, kızsana.
Dur şunu çek Allah aşkına.
Kısa. Hadi bir tane bir damla gel.
Gel gel reis gel.
Gel gel bir damla gel.
Reis gel. Şunu çek ya, şunu çek.
<laughs> Ne oldu lan? Abi bir şey olmaz, abi bir şey olmaz, abi bir şey olmaz, al.
Ver ver kameramı ya.
Hani ben ben içtim bir şey olmadı, ben içtim bir şey olmadı diyordun. Ne oldu?
Deniyor musun?
Buraları kesme ama.
Ha?
Sen ne durumdasın?
Ben şu an iyiyim.
Aa, hıçkırıyor bak.
Şu an iyiyiz değil mi? Şu an iyiyiz.
Bir ismine bakabilir miyim abi?
Şu an bir şey yok.
Kanka bu işte bir milyon acı olan var ya.
Ya Orkun Işıtmak'ın var ya. Bakalım gerçek miymiş?
Bir damla kanka, fazla verme.
Tamam, sadece bir damla. <laughs> Çok yakın hıçkırıyor.
Tamam.
Bir mi iki mi?
Yo bir bir. Bir damla.
Bir geldi bir. Sadece şey dişine değdi ama bir şey değil.
Onu aynen. Bir anda bir anda geliveriyor böyle. Ama sana bir şey olmaz harbi.
<laughs> Dans et.
<laughs>
Bir hareketlenme geldi. Ne bu sükun?
Ayran. <laughs>
Şu an iyiyim ya. Onların yüzünden.
Bu tehlikeli.
Böyle benim dilim uyuştu moruk, normal mi?
Oğlum benim çenem uyuştu.
<laughs>
Bak hala şeylik var mı?
Tavuğa mavuğa attın.
Sen bir hareketlendin, bir şey oldu sana. <laughs>
Tavuğa atsam.
Abi birlikte antrenman yapıyoruz.
Çenem, çenemde hala var mı bu arada? Yanıyor burası kanka bu arada.
<laughs> Yok.
Harbi mi?
Ya bir daha yıka da elini başka yere sürme.
Kıza, kızarmış mı?
Ben elim var ya, suratıma muratıma sürersem yandım.
Oğlum çenem kızarmış amına koyayım.
Her yerim acı.
Şuraya Gökhan şuraya bak. Emre Baş sağ olsun ağzıma damlatacağı çeneme damlattı. Çenem yanıyor.
Benim bir kısa sesim gitti moruk.
Evet çok komikti o. <laughs>
<laughs> İyi misin?
Olur mu abi? Ejderha oldu.
Hani bir şey olmamıştı denemiştin?
Oğlum çok fena bir şey lan. Ben mahvoldum, gözüm gitti amına koyayım.
Abi yapmak istersen.
<laughs> Lan Gökhan sen yedin ya, o yüzden şu an çok keyfim yerinde. Hemen moralim bozuldu, düzeldi benim. <laughs>
<laughs>
Ben Espresso Lab'da dediniz ya bana işte acı getirdik falan. O, o zamandan sonra ben acayip düştüm ya mod olarak.
Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Ben de çok heyecan yaptım. Şey gibi sanki ringe çıkacakmış gibi hissettim yani.
Ama açıkçası o kadar şey değilmiş ya.
Gel bir daha. Unuttun sen acıyı.
Yok şu an niye gerek var ki böyle bir şeye?
Ayranı alabilir miyim abi?
<laughs> Kulaklara bak. <laughs>
Abi ikram edebilirim istiyorsan.
Çayın üzerine iyi gider ya.
Ben kürdanı yaladım ya. Benim benim dilim cayır cayır yanıyor kanka. Hani damlatsak bence bu kadar olmazdı. Kürdanı şöyle çevreleyerek yalayınca. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kankacığım davet ettiğin için, davet ettiğin için değil, salonunu beni ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Kanka ben teşekkür ederim.
Adamsın. Biraz yaktık seni ama ben de yandım.
Canınız sağ olsun. Çenem de yandı. Önemli değil.
Kameraman da yandı.
Ben teşekkür ederim. Acı yedirmeseydin iyiydi. Güzel, eğlenceli videoydu. Her şey güzeldi ama acı yiyene kadar. O yüzden benim son mesajımı gösteriyorum.
Ben de merak ediyorum şu an onu.
Sesli okursan.
Ha, abone olup yorum atmayı unutmayın. Ben orada Gökhan'a küfür yazıyorsun zannettim.
Yak. Ben ona birazdan edeceğim. Yüzde yüz. <laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Makine Talha'ya da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Eyvallah.